Değerli öğrenciler merhaba. Bu dersimizde üçüncü sınıf Fen Bilimleri Elektrik Kaynakları konusunu işleyeceğiz. Dersimize başlayalım. Değerli öğrenciler, bir önceki dersimizde etrafımızda birçok aletin veya aracın biz elektrikle çalıştığını söylemiştik. Peki bu elektrikle çalışan aletler, araçlar gereken elektriği nereden sağlıyorlar acaba? Düşünelim. Elektrikle çalışan aletlerin bir elektrik kaynağına ihtiyacı vardır çocuklar. Peki elektrik kaynağı nedir? Elektrikli araç ve gereçlerin çalışmasını sağlayan kaynaklara elektrik kaynağı diyoruz çocuklar. Değerli öğrenciler, burada resimlerde gördüğünüz varlıkların çalışması için neler yapıyoruz acaba? Televizyonu prize takıyoruz, kumandaya pil takıyoruz, bilgisayara batarya takıyoruz, arabaya ise akü takıyoruz çocuklar. Günlük hayatta kullandığımız elektrikli araçların kaynağı birbirinden farklıdır. Şimdi bu elektrik kaynaklarını inceleyelim. Elektrik kaynakları şehir elektriği, pil, batarya ve aküdür. Şimdi bu elektrik kaynaklarını tek tek inceleyelim çocuklar. Şehir elektriği, fişi olan, fişi prize takılarak çalıştırılan tüm araçlarda şehir elektriği kullanılır. Fişi olan, fişi prize takılarak çalıştırılan tüm araçlarda şehir elektriği kullanılır çocuklar. Hangi aletler şehir elektriği ile çalışır? Şehir elektriği ile çalışan aletler şunlardır. Elektrik süpürgesi, televizyon, buzdolabı, ütü, çamaşır makinesi, elektrikli ısıtıcı ve daha birçok alet şehir elektriği ile çalışır çocuklar. Değerli öğrenciler, şehir elektriği nasıl ve nerede üretilir? Şehir elektriği doğal kaynaklar kullanılarak elektrik santrallerinde üretilir çocuklar. Şimdi şehir elektriğinin üretildiği yerleri kısaca inceleyelim. bir. Hidroelektrik santralleri. Barajlarda biriken sular yüksekten bırakılarak suyun hareketi sağlanır. Suyun hareketini kullanarak jeneratörler denilen aletler sayesinde elektrik enerjisi elde edilir çocuklar. Hidroelektrik santralleri su gücünden faydalanılarak elektrik elde edilen santrallerdir çocuklar. iki. Rüzgar santralleri. Rüzgarın hareketi pervaneleri çevirir. Rüzgarın hareketini jeneratörler elektrik enerjisine çevirir. Rüzgar santralleri çevre kirliliğine neden olmaz çocuklar. Resimde bir rüzgar santrali görüyoruz. üç. Termik santraller. Bu santrallerde kömür ya da petrol yakılarak buhar gücü elde edilir. Buhar gücü sayesinde elektrik elde edilir çocuklar. Bu santraller çevre kirliliğine neden olur.
dört. Güneş santralleri. Güneş ışığından gelen ısı ve ışık enerjisini elektrik enerjisine çeviren santrallerdir. Doğaya zararı yoktur, yakıt maliyeti yoktur. Resimde görüyoruz örneğini çocuklar. beş. Nükleer santraller. Yakıt olarak çeşitli özel maddeleri kullanarak elektrik elde eden santrallerdir. Kullandıkları maddeler sağlığa çok zararlı olduğu için doğaya zararı çoktur çocuklar. Gerekli önlemler alınmazsa yararından çok zararı olabilir. Nükleer santraller çok dikkatli çalışılması gereken yerlerdendir çocuklar. Herhangi bir kaza yaşanırsa etkisi yıllar boyunca sürebiliyor maalesef. Şehir elektriği evimize nasıl ulaşır peki? Şehir elektriği santrallerde üretildikten sonra iletim hatları ile yani kablolarla evimize, iş yerlerine, okullara, hastanelere ve daha birçok yere ulaşır çocuklar. Diğer bir elektrik kaynağı ise pildir. Pilleri kısaca inceleyelim. Piller düşük elektrik enerjisi üreten elektrik kaynaklarıdır. Kullanıldıkları yerlere göre pillerin büyüklüğü ve enerji miktarı farklı olabilir. Piller sayesinde elektriği kablosuz olarak taşıyabiliriz. Resimlerde farklı çeşitlerde piller görüyoruz çocuklar. Çevremizdeki bazı araçlar şehir elektriği ile değil de pille çalışır. Kumanda, duvar saati, kol saati, el feneri gibi. Değerli öğrenciler, bazı piller tek kullanımlık, bazıları ise şarjlıdır. Uzun süre kullanmak için şarjlı pilleri tercih etmeliyiz ve bütün biten pillerimizi evdeki çöplerden ayrı bir yerde toplayarak atık pil kutusuna atmalıyız çocuklar. Çünkü pillerin içerisinde birçok zehirli madde bulunabiliyor. Biz bunları doğaya attığımızda yağmur sularıyla hem toprağa hem de içme sularına karışabiliyor çocuklar. Bu da ciddi sağlık sorunlarına sebep olabilir. Değerli öğrenciler, ilk pili bin sekiz yüz yılında Alessandro Volta icat etmiştir. Burada ilk pilin resmini görüyoruz çocuklar. Değerli öğrenciler, diğer bir elektrik kaynağı ise bataryadır. Birden çok pil bir araya getirilerek yapılır. Tekrar şarj edilebilir ve pillerden daha fazla elektrik içerir. Burada değişik batarya örneklerini görüyoruz çocuklar. Etrafımızdaki bazı elektrikli aletler batarya ile çalışmaktadır. Laptop, cep telefonu, tablet bunlar batarya ile çalışan aletlere örnektir çocuklar. Diğer bir elektrik kaynağı ise aküdür. Ulaşım araçlarındaki elektriği sağlayan elektrik kaynağı aküdür. Otobüs, araba, uçak, gemi ve benzeri taşıtlar elektriğini aküden alarak çalışırlar. Kullanım süreleri ve güçleri bataryalara göre çok uzundur. Akü elektriği depolayan çok sayıda pilden oluşmuştur. Bu nedenle pillerden bataryalardan çok daha güçlüdür çocuklar. Bu bir araba aküsü, bu da bir uçağın aküsü çocuklar.
Değerli öğrenciler, akü araçların çalışması için gereken elektriği sağlar ve bittiğinde tekrar şarj edilebilir. Unutmayalım, elektrik tükenebilir ve üretimi maliyetli bir kaynaktır. Bu yüzden elektrikli aletleri gereksiz yere kullanmayalım. Boşa yanan ampulleri söndürelim. Satın alırken düşük elektrik enerjisi harcayan enerji tasarrufu makineler alalım. Kullanmadığımız aletleri prizden çekelim. Tasarruflu lambalar kullanalım çocuklar. Değerli öğrenciler, tabloyu siz dolduruyorsunuz. Burada yer alan elektrikli araçların hangi elektrik kaynağıyla çalıştığını işaretliyoruz. Aynı şekilde resimlerde yer alan elektrikli araçların hangi elektrik kaynağıyla çalıştığını altlarına yazıyoruz çocuklar. Tablodaki ifadeleri okuyarak doğru yanlış bölümünde işaretleme yapıyoruz. Kelimelerden uygun olanları seçip boşluklara yazıyoruz çocuklar. Dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalınız.